Beykoz'da benim de tanıdığım Fatoş diye bir kadın var. Soyadını vermeyeceğim. Bilenler bilir. Beykoz'da hayvan barınağı var. Çok meşhur bir karı pezevenk. Bu Metin Güneş'in korkulu rüyasıdır. Şimdi Hokkabaz Zafer Aktaş. Ben sana sesleneyim. İstanbul Ahlak Şube Müdürü'ne sesleniyorum. Bu kadını alın. Bütün belgeler bunlarda çıkar. Tayyip Erdoğan Soylu'dan korkma. Onun elindeki bu belgelerin ilkini açıklayan. Berat'ın onda. Bende yok Berat'ın. Ama ne bok yediğini biliyor. Ne sapık olduğunu da biliyorum çünkü. Metin Güneş, bakana mı, milletvekiline mi, onun ismini söyleyeceğim. Fatoş buna bir kız getiriyor. Evraklar bende ha Metin Güneş. Aslıhan diye bir kız. Onun da soyadını vermeyeceğim. Kız evlendi çünkü.